Ne demek? Onlar o hayvanlar okuldan herkes kadınla şeylerle oynamışlar. Evlerinde sandıkla oynamışlar. Çok güzel kokardı. Bu gibi gibi şeyde ekşidi. Fakat yetiştiği zaman şey gibi, ciğer gibi oldu. Ama amcam onu hep kesmiş yapmış. Bizde bir şey kalmamış bizim başında. Hepsi temiz.
Ne yapmışlar onları? Odunluk mu yapmışlar? Yakmışlar mı?
Temizlemiş, boş. Hepsi sahası boş. Onların bahçeler de boş. Hacılar yerler de boş. Hepsi. Eller elinde. Eller elinde. Onun için eniştem dedi ki, Şevket, Feyzullah abi dedi ki, burası da Şevket'in bitişiği ya, Udurma. Amcam satmış. Poş var. İki evin arasında evi vardı. Ahırıyla o evine tadı başı yaptı burayı. O evine bunu Mustafa amcam satmış hazine. Onun için yine ya Reşit abi, ey Şevket Bey. Dedim abi amcam da zaten bizim yerin yarısını alıyor. Verdi dedi, babamın sözünü kimseye vermeyin ben yerimi. Birbirimize verin dedi. Hakikaten öyle dedi. Onun için Şevket'in ev bahçesi de var, evi de var. O da ünvanı var, fındık vardı ya. O da işte biliyor, duvar güzel yapıyor. Ya ortamıza kadar yerini yapmışsın. Çok güzel, iyi yapmışsın ya. Ama Şevket'ten, eniştemden haber, haber Şevket dedi, tezkereye söyle söyle. Onu yola bırak, mahkemeye verdim. Köylünün yeri varmış bak, sormadım sen. Onun için orası yer yapar dedi. Köylünün yeri vardı.
Köylünün yeri olduğu zaman yol bırakmak gerekiyormuş.
Onun için hep böyle yaparmışlar. Ha, benim şeyler, kaynım. Öyle para kazanıyorlar. İşte her gün elli kazanmış. İşte elli lira borçları biz kullanıyoruz. Ve ev şey rahmetli işte. Onu söylüyorum işte. İsmet işte.
Hı.
İşte İsmet kimdi?
İsmet Çalışkan.
Ha? Çile'dir.
Kimi?
Onlar, onların işte. Şimdi Yani destekledi. Kumar oynuyor. Yani ama kumar oynuyor. Yani yani ev tutardı mı? Yani yine o denge. O denge.
Dayım da iyi yaşamış ha. Vallahi.
Yok yok. Ama kumar diyor. En sonunda biz gittik. İşte İzmir'in köyünde nasıl kadar değil, orada yer almış, eniştede
Menemen. Mene- Menderes Menderes.
orada
Gittim ben ona biliyor musun? Biz gittik dayımın yanına.
kimin
Semra'yla. Semra'yla gittik. Semra ara, yaz böyle deniz kıyısına gidiyorduk. Uğradık. Dayıma uğradık. Fotoğraf çektirdik. E, Evini gördüm. Bahçeli bir evi vardı. Bahçeli, tek katlı bahçeli. İşte yengemizle konuştuk.
kimin
Yenge işte dayımın eşi. Sonra e, onun oğlunun yanına gittik. Lastik bir o
kimin
yok be, Naci dayımın yanına gittim diyor. Naci dayımın yanına gittim. Bir gece kaldık orada. Anladın mı? Semra'yla gittik. Sonra oradan Çine'ye gittik. Çine'de teyzemin yanına gittik. Rahmetli teyzemin. Onlarla dolaştık valla. Gittik yani. Te- te- Denk geldi gittik yani. Allah rahmet eylesin.
Çok iyi bir insandı. Bak, o kendi akrabalarında yakınlaşıyorlardı, bunları
Kim? Doğru. O zaman ama İsmet eniştem yoktu. Vefat etmişti. Yoktu.
Allah rahmet etsin. Ben yaşlıyım. Hepsi neyse de yaşar. İsmet eniştelere dedi. Kumarcı diye bir şey değil. Ne de bulsa dünya var.